Yani.
Ya evet.
Hafsa senin ne zaman bitiyor tam şeyin? Pazartesi mi?
Pazartesi yani salı bitmiş oluyor aslında. Pazartesi hala yasaktayım.
Aa,
Yani salı setim var. Yani bitmek zorunda herhalde artık.
senin bizimle beraber değil miydi?
Salı günü mü?
Bizim ayın 9'unda çıkış tarihimiz.
Şimdi burada beni konuşturtma. <laughs> Benim onun her şeyi burada söyle.
Getireceğim. Herhalde tat duyunuz gelmiş olur o zamana.
Valla inşallah Sezer.
Ya Yunus bugün benim yanımda eve geldi. İki tane albeni, işte iki tane albeni yedi, iki tane çokonat, üç tane bilmem ne yedi. Tadı yok dedi.
Ya sen saydın mı onları ya? Tek tek saydın mı onları sen?
Ne yapayım ya? Canım çok sıkılıyor. Böyle şeylere takmaya başladım artık.
Tadınız yok böyle yiyorsunuz. Olsa ne yapacaksınız? Çok merak ettim
Hayır.
Bir de gelip şey diyor.
şu an.
Keşke yemeseydim.
Ben
Boşuna kilo aldım diyor bir de.
denedim ya.
Ben de bugün ben de bugün
Hafsanur bizim çiğ köfte partisini hatırlıyor musun hayatım?
evet evet korona, evet son partimizmiş evet.
<laughs> Son partimizmiş.
Hangi çiğ köfte partisi?
Siz bilmezsiniz. Kızlar arasında.
Sizi çağırmadık çünkü sizi sevmiyoruz.
Ay beni niye çağırmadınız <laughs> diyormuş.
Sezer bize çok değerli, çok kıymetli.
Ama bir şey söyleyeceğim. O nar ekşisini açarken Erdem aklıma sen geldin. Hani cebinden nar ekşisi çıkarmıştın ya bir gün.
Evet abi.
<laughs> Nedense. Böyle nar ekşisiyle geziyor cebinde. Yediği şeye dökmek için. <laughs> Böyle bir Erdem.
Aç.
Aç. Tokçuyum diyelim biraz.
Çok diyor maşallah maşallah ne güzel. Ne güzel.
Ay.
Başka neler yapıyorsun mesela?
Bugün canım çok profiterol çekti.
<laughs>
Sonra dedim ki
<laughs>
Sonra ne yaptın? <laughs> Sonra ne yaptın?
Sana
alacağım kaloriye değmez. Yediğimden hiçbir şey anlamayacağım.
Kesinlikle öyle oluyor.
Evet. O yüzden yemedim.
Abi iğrenç bir şey ya.
Ha.
Hiçbir şeyin tadını
ne iğrenç.
Gerçekten.
almıyorum.
Çamaşır yıkadım.
Erdem sende de gitti mi tat koku?
Ha?
Sende de gitti mi tat koku?
Ya ben de gitmedi ama böyle yediğim şeylerde çok tuzluymuş gibi. Tadı çok tuzlu gelmeye başladı yediğim şeylerin.
Yeni semptom.
Anlamsız. Yeni.
Arkadaşlar bütün sete belli ki Erdem bulaştırmış. Çünkü onda hiçbir şey yok. <laughs> Yani bu böyledir Erdem'in.
<laughs> Hayır canım öyle demeyelim şimdi yani. Abi boğazlarım.
Erdem. Erdem sen bana hiç güven vermiyorsun.
Ya ben mesela kime verdim söyleyeyim.
Neyse.
Ben kime bulaştırdığımı söyleyeyim. Cengiz'e. Yani Cengiz'e benden bulaştı.
Yazık Cengiz nasıl bu arada?
Cengiz abi iyi. Yani hepimiz iyiyiz şükür. Ama ben kimden aldığımı
Neden Cengiz'i abi diye vurguladın mesela?
Üstüne alındı. Açıkla.
abi deme lazım olur mu demek istiyorsun dedim.
<laughs>
<laughs> Niye Cengiz abi diyor grupları?
Sağ ol Erdem.
Abim çünkü benim.
Tamam, ben artık moderatör de olmuyorum. Ne yaparsanız yapın. Of, gözüm yandı.
Ben Yunus'a bir soru yöneltmek istiyorum. Çok su içiyorsunuz. Tuvalete gitmekte zorlanmıyor musunuz?
Geceleri uyuyamıyorum yani.
Geliyorum.
10 dakikada bir tuvalete gidiyorum ya.
Belli.
Kaç litre içiyorsun su?
4'e yakın.
Ay, hepimiz su mu içiyoruz? Tamam peki.
4 litre.
Benimki pipetli bak.